Selamlar, Fahri Arkan ben. AgeSA Emeklilik ve Hayat Sigortası Şirketi'nde ben teknolojiden sorumlu genel müdür yardımcısıyım. Tam 50 yaşındayım. Dün girdim yaşıma bu çekim yapılırken. O yüzden iyidir, 50 demek tam bir 100 yılın yarısı demek ya. Benim sırtımda yükmüş gibi görünüyor ama değil. Yani ben alışım, güzel, hoş yani kendimden mutluyum. Bilgisayar mühendisiyim ben aslında kökünde. Sen kimsin dendiğinde asıl cevabım bilgisayar mühendisiyim. Çünkü benim şeyim o. Yani tüm lisansım onun üzerine oturuyor. Yaptığım iş de o. Ama yaptığım işin içerisinde yöneticilik daha ağır bastığı için yıllar içerisinde o tarafla ilgili tecrübelerimi paylaşabilirim burada izninizle. Ya toplamda bakıldığında tüm benim hayat resmime Diyarbakır doğumluyum. Orada bir Anadolu Lisesi'nde mezun olup sonra İstanbul'da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum. Sonra yüksek lisansı, o zamanki ismi farklıydı ama sonra bugünkü ismi söyleyeyim. Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde TÜBİTAK'la birlikte orada bir yüksek lisans yaptım. Turkcell Grup'ta uzun yıllar çalıştım. Orada zaten yükseldim. Hatta bayağı yükseldim sanırım. Çünkü en genç genel müdür yardımcısı oldum dediler bana o zaman. Oradan devam edip sonra işte sigorta sektörü ve buradayız şu an. Çok da önemli bir alandaymışım meğersem. 7 yıl önce bu şirkete girdiğimde sigortacılığı çok iyi bilmiyordum. Hatta birçok yerde ben anlamıyorum diyordum. Zaman içerisinde öğrendim. Şunu öğrendim. Sigortacılık sektörü aslında çok köklü bir sektör. Hele hele emeklilik ve hayat tarafı daha uzun vadeli yatırım, birikim ve şirketlerin tüm bu finansal enstrümanları doğru kullanmasıyla ilgili birçok şeyi öğretti bana. İlgi alanı olanların bu konulara eğilmesini, ilgilenmesini tavsiye ederim. Birkaç şeye vurgu yapmak isterim. Burada tecrübe paylaştığımı düşündüğüm için söylüyorum. Birincisi, yaptığın işi iyi yapman gerekiyor gerçekten. Eğer bilgisayar mühendisiysen, bilgisayar mühendisliğinin kökenindeki işleri iyi bileceksin ki seni alsın bir yere getirsin. Sonra üzerine bir yöneticilik yapacaksan hangi sektörde yapıyorsun yöneticiliği? Bu yöneticiliğin kırılım noktaları nedir? Daha da büyük parantez. O işin detayında neler yapılması gerekiyor da anlayarak doğru adreslere vermen gerekiyor. Ben de sanırım oralarda bir miktar doğru yerleri bulduğumu düşünüyorum. Onları bulduğum için de işler kolaylaştı benim için. Zevk de aldım. Yönettik yani birçok yeri. Zaman içerisinde hep üst pozisyonlara doğru gittik. Buna kariyer deniyor biliyoruz hepimiz de. Bu biraz tabii sen bir şeyler katıyorsun, mücadele ediyorsun, istiyorsun, plan yapıyorsun, bir yere geliyorsun. Yani herhangi bir ortama girdiğimde bugünlerde ilk 3-4 tane şey konuşuluyor. Bir tanesi teknoloji habire değişiyor ve ona sen adapte olman lazım. Eğer bir şirkette yöneticiysen, üst düzey yöneticiysen, hele bir de bir hata yaptın, teknolojiden sorumluysan, sen o zaman şirketin de bu sefer bu teknoloji adaptasyonundan sorumlu adam oluyorsun. O zaman da sırtına aldığın yük büyük. Bunun için ne yapman gerekiyor? Çok ciddi bir şekilde kendine, ekibine, vizyoner anlamda da günlük işte de her şey vizyon değil, doğru yatırımları yapman gerekiyor. Bilgi, Ekip kurma, o ekibi doğru yönlendirme, o bilgiyi bulma ve kullanma, bir de devam eden işleri doğru adresleme, insanları anlama, insanlarla birlikte beraber çalışma. Bunların hepsinde teknolojinin kökenini de alıp beraber yürütmen gerekiyor. Benim düşüncem bu. Ülke için de bir şey daha söylemek gerekiyor. Sanırım bir ticari, tabii ki her şey sonuçta devlet ve regülasyona bağlı ama ticari düşünceye şeyi katmak gerekiyor artık. Bu teknolojiyi katmak gerekiyor. Bu görüşlerimizi biz birçok yerde dile getiriyoruz. Burada da bir kere daha dile getireyim. O da şu: şirketler AŞ diye kuruluyor, limited diye kuruluyor, dikkat edersiniz. Dikkatli biraz bakılınca birçok yönetmeliği oluyor, onlara uyuyor. Muhasebe açısından, ticari açıdan, verdiği hizmetin regülasyon açısından ki biz de öyleyiz, sigorta şirketi regüle, lisanslı iş yapıyor. Bunların hepsi güzel de ben şöyle düşünüyorum artık. Anonim şirketi deniyor ya, X anonim şirketi, bizim şirket de anonim şirketi. Oraya bir T koymak gerekiyor teknoloji diye bence. Çünkü onun da bir yönetmeliğini, bir mantığını, bir yapısını koymayan şirketler ciddi ticarileşemiyor. Ciddi ne denir rekabet yapamıyor. Bunların gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu fırsat ve şeyle de imkanla da bunun altını bir kere çizmek istedim. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.